Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Luna yine son zamanlarda pozitif etkenlerden bir tanesi. Kripto piyasasında en önde gidenlerden bir tanesi gördüğünüz gibi Luna Classic diyebiliriz. Çoğu kullanıcının, çoğu kripto severin ilgisini çekmeye devam ediyor ve pozitif yönlenmeler devam ediyor diyebiliriz. Geri çekilmeler, artışlar tabii ki söz konusu olsa da Eylül ayı içerisinde yapacak olan yakımların etkisiyle birlikte gündeme daha fazla gelip fiyat artışlarının daha fazla olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunlar tabii ki bizim için pozitif etkenlerden bir tanesi. Şöyle staking oranlarına bakacak olursak dört yüz yetmiş dokuz milyar kadar bir stake edilmiş durumda. Bu stake miktarı ne kadar olacak, giderek artacak mı derken son zamanlarda bir yavaşlama meydana geldi. Bunun sebebi ise tabii ki Eylül ayında yapılacak olan yakımlar diyebiliriz. E, tabii ki bu stake olanların ve şu ana kadar yapılan üç milyarlık bir yakımın e, arıza etki etmediğini biliyoruz. Bunun etki etmemesinden kaynaklı da fiyatlarda bir oynama söz konusu değil şu anda. E, tabii ki bu fiyatların artışı bizim için güzel haberler diyebiliriz. Çünkü daha bunun üzerine arzda azalma, yakım ve birçok daha önemli gelişmeler gelebilir diyebiliriz. Özellikle Binance'in yakım için etkisi olacağı, büyük olacağını hepimiz biliyoruz. Do Kwon ve Terraform Labs'ten yakım üzerine açıklamalar beklentisi çok fazla var. Hala devam ediyor diyebiliriz. E, tabii ki bu ya, e, stake miktarlarının yanında yakım miktarları ne kadar olacağı şüpheli diye bakılsa da e, çoğu yabancı analiz ve kripto severin, analizcinin, grafik okuyucu kişi, insanların e, iki üç ay içerisinde bir buçuk milyar kadar Luna Classic'in yakım ile yakılabileceğini söylüyor arkadaşlar, iddia ediyor. Tabii ki bunlar da önemli güncel bilgilerden bir tanesi. Ve dün akşam saatlerinde Binance'in bir açıklaması oldu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere e, Luna işlemlerinin durdurulduğuna yönelik birkaç açıklaması vardı U S T Classic ve Luna Classic üzerine. Bunun üzerine bir kullanıcının şöyle bir yorumu var arkadaşlar. E, Luna Classic'in yanabilmesi için bildiğimiz Terra Mekik Köprüsü üzerinde işlem yapması gerektiğini söylüyor. Ethereum Network ve diğer diğerleri gibi mekik köprülerinde aktarım bu ağların kullanımının pahalı olduğunu ve yanığı desteklemedikleri için söylendiği gibi yanmaya neden olmayacağını belirtiyor arkadaşlar. E, ve burada da ekstra olarak da Luna Classic her durumda kendi ağına sahip olması nedeniyle yanmayı daha iyi desteklemek için daralttıkları için onları kullanmak israf oldukları için onları devre dışı bırakmak daha iyi olur diyerek de belirtmiş. Devre dışı bırakma işlemlerinde bundan olduğunu kaynaklanarak belirtilmiş, açıklanmış durumda arkadaşlar. Binance'in bu hazırlığının Luna Classic e, işlem durdurma olayının e, Luna Classic yakım işlemleriyle bağlantılı olduğunu söyleyen de çok fazla kişi var. Söylemeyen de çok fazla kişi var. Binance'ın nasıl bir yol izleyeceğini hepimiz birlikte görüp e, bakacağız arkadaşlar. Luna Classic fiyatlarında nasıl ilerlemeler olacağız? Bunları hep birlikte göreceğiz. Gelişmeler oldukça yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.